Aranızdan üç kişiye hediye etmek istiyorum. Kabanla ilgili sizlerden çokça soru alıyorum. Menovum centilmenleri için artık storyler yeterli değil. Ben de bu videoyu çekme kararı aldım. Kabanımız hemen burada. Tüm ürünlerde yaptığımız gibi üretim başladığında ilk ürünü alıp bir son kontrol yapıyoruz. Bu elimde gördüğünüz banttan ilk çıkan kabanımız ancak final hali diyemiyorum. Çünkü babamdan yarım santimlik bir yaka revizesi aldı. İç etiketlerin konumlarında da ufak tefek değişiklikler yapılacak ancak bu eksikleri görebilmeniz için otuz yıllık tekstilci gözüne sahip olmanız lazım. O nedenle finaline çok yakın olan bu halini üzerime giyip size göstereceğim. Ben Menovum adına bin dokuz yüz otuzların centilmenlerinin kullandığı o asıl klasik kalıpları baz alıyorum. Bunu pantolonlarımızın şu duruşundan bile anlayabilirsiniz. Bu kabanda da dizaltı etek boyu, bele oturan kalıbı ve omuzları olduğundan ikişer santim daha geniş gösteren vatkalı yapısıyla eski centilmenlerin giyim kültürünü modern kumaş ve dikim teknolojisiyle harmanlamış olduk. Sizlerden fiyatı konusunda da çokça soru alıyorum. Bugün şöyle bir dolaşıp A V M'deki kaban fiyatlarını inceledim. yüzde elli yün oranına sahip kabanlar yedi ila dokuz bin T L bandından başlıyor. Bu kabansa yüzde altmış yün kaşeye sahip ve fiyatı ise az önce bahsettiklerimin neredeyse yarısı olacak. Kasım'ı yarıladık. Bu ayın sonuna doğru kaban giyimi havaları başlayacak. Menovum kabanlarımızsa ay sonundan önce sizlerle olacak. Son olarak süreci yakından takip edenlerin bildiği gibi bu kabanın üretim sürecinde çokça numune çalıştık. Artık finale yaklaştığımız için bu numuneleri aranızdan üç kişiye hediye etmek istiyorum. Bu arada numune dediğime bakmayın, hepsi sıfır ve kullanım için mükemmel durumda. Sizlerden bu konudaki tek ricam yalnızca bütçesi kısıtlı öğrenci dostlarımın buna katılması. Katılmak içinse beni ve Menovum'u takip edip yorumlara boy ve kilonuzu yazmanız yeterli. Kabanımızın üretiminin bitmesine yakın tekrardan bilgilendirme yapacağım. O güne kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.